Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Asil'le bir, bir iki gün bile değil, bir iki hafta geçti. Asil'le salonu gezdirmiştik, sadece ev boyandı. O gösterecektik size. Annemlerin odasından başlayayım. Şöyle şu duvar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şurada annemin elbiseleri var. Şöyle. Ve şurası aç. Şurasının lambası açık değil. Açalım hemen. Burası şöyle. Şöyle. Ara koridor. Burası yanmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burasının ışığı yanmıyor. Patlamış herhalde. Şu bizim bizim odayı göstereyim. Şöyle. Sonra nereye gösterecektim? Mutfağı göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.